Şöyle bir olay var. Biz seçimden sonra tamamen bütün teşkilat yapılanmasına ciddi bir şekilde ağırlık verdik. Onun için meydan sohbetlerinden ziyade yapılanma dönemine girdik. Şu anda aşağı yukarı 80 vilayetimizde kongrelerimizi tamamladık. Ve bütün il, ilçe efendimlerimizde mevcut olan mahalle, köy temsilcilerimizi tespit ettik. Bunların eğitimine başladık. Artı hatipler eğitimine bölge bölge. Mesela 5 bölgeye önce merkezde bir eğitim yaptık. Sonra 5 bölgeye ayırdık Türkiye. O 5 bölgeden efendime söyleyeyim seminerler, eğitim seminerleri yapılmasına devam ediliyor. Bu gençlik kollarımızdan kadın kollarımıza kadar. Biz birinci seçime girdiğimiz zaman evet potansiyelimiz vardı. Vatandaş bizi çok seviyordu. Ama onları bu şekilde tutacak bir mahalle temsilcimiz, bir sokak temsilcimiz, bir apartman temsilcimiz yoktu. Şimdi bütün bunları tespit ettik, eğitime tabi tuttuk ve hemen hemen %80'ini de tamamlamış durumdayız. Bu gelecek seçim nasip olursa el ele verip iktidarı biz alacağız ve milleti bu çileden inşallah kurtaracağız diyorum. Yani teşkilatlanmayı tamamlamak üzereyiz. Bunu tamamladık mı zaten açık programlara dönemi başlayacak. O dönemlerde de göreceğiz ki Bağımsız Türkiye Partisi evet dün vardı ama teşkilatsız vardı. Bugün teşkilatlarıyla beraber var. Milletle beraber var olacak inşallah diyorum efendim. Kardeşlerimize saygılarımı, hürmetlerimi, muhabbetlerimi arz ediyor. Allah'a emanet ediyorum efendim.